We are like the globe. Bet you never know.
Abi.
Bet you never know.
Minus öldü. Abi. Ananın.
Yeter lan yeter! Yeter! Çıkın ortaya! Kansızlar!
Ya dash atarken öldüm ya.
Nice dash.
<laughs> Ekip yapmayı sever.
Nice. Nice.
Allah.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Allah.
Too low, too low last.
Ya siktir git ya.
O nasıl kaşlar, o nasıl gözler, tütü maşallah.
Two side, I think.
Nice.
Last side.
Mouse'a bir şey oluyor arkadaşlar. Kanka low HP Sova. Oyun daha o ananın. Abi dash attılar. One more. Onda dönüp vursam. Kardeşimsin, bu yeni meta smoke mu? There are
Bu herifler bizi siker.
Okay. Lan oğlum ne ara geldi bu? Nerede zıplıyor? Ne diyor? I think it's B. Mid, mid one close.
Balonu ben kaçar. One B, one B.
Oh, already here. One here, one garden. Last garden. Önümde Mert.
Spike down B.
Bravo.
One door. Two door. Can you break drone?
Omen TPing.
Thank you.
One enemy remaining.
Nice.
Spike down mid.
Atladı.
One low.
Kardeşlerim. Bir şey demedim. Amına. Minus 30 heaven. Arkadaşlar kimse emniyette değil artık, haberiniz olsun.
Oy, can you heal me?
Bir anda Vıtıcın TKT.
Oh, it's good.
Oh, my bad.
Her an her şey olabilir burada.
Nice, nice. I think one more long, no? Bir tane daha long'taydı galiba. Bizim adam vurmadı mı?
Aa!
Yok, kıracağım ben.
Abi. Bir şey diyeyim mi? Kafasındaydı Cross. Yani şey yapmıştım. Ne oluyor lan? Korean jet. Ama.
<laughs> Nice one, nice.
Careful T-spawn by the way. Ne oluyor lan?
Nice.
I think he pushed T-spawn.
Nice yet.
Yeah, also bro.
Sal ya, alırız böyle.
Kontağında çıkacağım. Çıkamayacağım kontağında.
Robotum sıktığında çık ya.
Olur olur. Olur olur yeriz.
Ben de çıkacağım.
Nice guys.
I think he's gonna ulti.
One shot.
Spike down A.
Kardeşim Sova yardım etmez ya. Sova Türk müsün? Teşekkür. Heaven one.
You will not kill my ally. Last player standing.
One way olmadı ya.
Nice try, nice try.
Biraz daha aşağı atmam lazımdı. Bir de dash'im yokmuş. Ben dash'im var sanıyorum. Nerede kullandım lan ben dash'i?
Yeah.
Low HP, minus 52. Cevaplayacağım bu arada. Soruyu unutmadım. Oyuna fokuslandım şu an. One electric.
Now they go over to here.
Electric, electric, still electric. İzleyici. Kimin fazla? Kim fazla izleyici katıyor? Ona bakıyorlar. Ha, tabii bu hazır bize fazla slot hakkımız varken başarı sağlayıp daha da adımızı duyurmak bizim elimizde ama led.
Ulti atıyorum, bir şey yapacak. Kıracak bak. Kıracak soldan.
Abi kimse bakmadı mı oraya giderken ya? Bence Fnatic'i de yenebilirlerdi de niye yenemediler anlamadım.
Yeah.
Fnatic derke kalın gelmiş olabilir.
Maybe flash charge B.
Flash'ımı attım ya.
She's out. In the smoke.
Ne yapıyor? Bu arkadaşı keşke bir şeyleri pişirmeseydik.
Heaven 2.
Heaven.
Last player standing. Enemy remaining.
Yine de Heretics 1v5 mi yoksa? Yine önümüzdekileri yenmemiz gerekecekti. Can you heal?
3 there I think. 3 B.
Lan duvar var.
Ha, we can go back B.
Maybe behind one.
2B.
Dur dur dur.
<laughs> One more.
Sağa dikkat.
Yok ya. Sola çıkar lane'e.
Buraya bakıyorum.
Ben de orası ben.
Tamam, sola bakış. Sana geliyorum.
Fight last. GG guys, thanks for game.
Eline sağlık. GG guys.
No problem Zipan. Bond, James Bond 007 James.